Bölüm 14, Alexis de Tocqueville. Demokrasi ve Devrim Kuramları. Bu derste, Alexis de Tocqueville'in Amerika'da Demokrasi ve Eski Rejim ve Devrim eserleri, konuları ve sosyolojik yaklaşımları bağlamında incelenmektedir. İlk eserde Tocqueville, Amerikan toplumunun somut bir tasvirini yaptıktan sonra, demokrasiyi bir ideal tip olarak kurgular ve ardında da bu rejimin farklı tarihsel toplumsal kültürel koşullardaki tezahürlerini inceler. Karşılaştırma, Tocqueville'in sosyolojik yaklaşımının temel eğilimidir. Amerika'da demokrasi, karşılaştırma yönteminin makro sosyolojik düzlemde uygulamaya konduğu en yetkin incelemelerden biridir ve günümüzde hala temel bir referans kaynağı olma özelliğini korumaktadır. Tocqueville, Fransız ve Amerikan toplumlarını belli başlıklar altında mukayese etmekte ve geçerliliğini kısmen bugün de koruyan son derece isabetli tahliller yapmaktadır. Eski rejim ve devrimde ise, Tocqueville, tarihsel bir olayın sosyolojik analizini ampirik bir zeminde, arşiv belgelerine dayanarak yapar. Fransız devrimine dair bu tarihsel çözümlemesinde, kırılma, kopuş fikrini eleştirerek süreklilik düşüncesini ön plana çıkarır. 14. 1. Amerika'da Demokrasi. Tocqueville, Amerika'da Demokrasi adlı eserinde önemli bir sosyolojik yönteme başvurur. Sırasıyla şu aşamaları takip eder. Öncelikle, Amerika'da Demokrasinin ilk cildinde, belirli bir toplumun, yani Amerikan toplumunun somut bir portresini çizer. Tocqueville tasvir ederken yargılamaktan da geri durmaz. Bu özelliğiyle klasik siyaset filozoflarından pek farklı davranmadığı söylenebilir. İkinci ciltte ise, evvela ele aldığı meseleyi, demokrasi, soyut bir düzlemde ortaya koyar, yani modern toplumlarda demokrasi meselesini tartışır. Diğer bir ifadeyle bir ideal tip olarak modern demokrasiyi tanımlar, daha doğrusu bir ideal tip oluşturmaya, demokratik toplumu bir ideal tip olarak kurgulamaya çalışır. Ardından somut, pratik boyuta geçer ve demokratik toplumun ülkeden ülkeye gösterdiği farklılıkları değerlendirir. Ve son olarak, tüm bu noktalardan hareketle, gelecek toplumların yapısı hakkında bazı öngörülerde bulunur. Tocqueville, söz konusu eserinde Amerikan demokrasisinin, daha özgürlükçü, liberal olmasının nedenlerini etraflıca tartışır ve bu durumu üç nedene bağlar. 1. Amerikan toplumunun içinde bulunduğu özel ve sıra dışı koşullar. Tocqueville öncelikle Amerika Birleşik Devletleri, ABD'nin coğrafi konum ve şartları ile nüfus yapısını ayrıntılı bir şekilde betimler. Coğrafi konumu itibariyle Birleşik Devletler, çevresinde güçlü komşu devletlerin olmadığı bir ülkedir. Bu nedenle, etrafında kendisi için herhangi bir tehdit unsuru, yani düşman devlet bulunmamaktadır. Kısacası, Amerika Birleşik Devletleri için, bir dış düşman baskısı söz konusu değildir. Amerika, demografik olarak neredeyse tamamen göçmenlerden oluşmaktadır. Gerek genel göçmenlik durumu, gerekse toprak ve doğal kaynakların sınırsız denilebilecek kadar geniş ve zengin olması, aristokratik bir sınıfın oluşumuna imkan vermemiştir.
Aristokrasi, her şeyden önce toprakların sınırlı olmasından doğan bir sınıftır. Amerika'da toprak ve doğal kaynakların kısıtlılığı diye bir mesele olmadığından, geniş topraklar ve zengin doğal kaynaklara karşı görece az bir nüfus, bu ülkeye yerleşenler, göçmenler arasında aristokratik bir sınıf doğmamıştır. 2. Kanunlar. Amerikan demokrasisinin liberal karakterini açıklarken Tocqueville'in zikrettiği ikinci neden ülkenin kanunlarıdır. Bu neden, ilkinden, yani ülkenin coğrafi konumu, kaynakların bolluğu ve nüfus yapısı gibi özel koşullardan daha önemlidir. Tocqueville'e göre aynı coğrafi tarihi demografik şartlarda farklı kanunlar yürürlükte olsaydı, Amerika'da aynı prensipler, eşitlik, özgürlük, demokrasi, geçerlilik kazanamazdı. Kanunlar bahsinde Tocqueville, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nın federal karakterine vurgu yapar. Federal anayasa sayesinde ABD, büyük ve küçük devletlerin sahip oldukları avantajlara aynı anda sahiptir. Tocqueville'e göre bir devlet, kendi ulusal güvenliğini sağlayabilecek kadar büyük olmalıdır. Yani muhtemel durumlarda kendini savunabilmek için, gerekli imkanlara malik olmalı, kendi kendine yetmelidir. Bunun yanı sıra, yasaların etkin ve toplumun özgür koşullarına uygun olabilmesi, özel toplumsal kültürel durumlara yanıt verebilmesi için de, devletin yeteri kadar küçük olması gereklidir. İşte federal anayasa veya federal devlet yapısı, büyük ve küçük devletlerin ayrı ayrı sahip oldukları avantajları bir arada ihtiva etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, küçük devletlerden, eyalet, oluşan bir büyük devlettir. Her devlet, eyalet, kendi kanunlarını yapma imkanına sahiptir. Ama aynı zamanda federal anayasa ile bağlıdır, ona tabidir. Kısacası, ABD küçük devletlerden oluşmuş büyük bir devlet olduğundan, hem küçük, hem de büyük devletlerin sahip oldukları avantajlara aynı anda sahip olabilmektedir. Kanunlar başlığı altında Tocqueville'in bahsettiği başka bir husus, Amerika Birleşik Devletleri'nde dernek kurmanın, anayasada güvence altına alınmış sosyal bir hak olduğudur. Dernek kurma özgürlüğü ve yurttaşların teşkilatlanmalarının teşvik edilmesi, genel özgürlüklerin de korunmasına hizmet etmektedir. Tocqueville'e göre gönüllülük esasına dayanan örgütlenmeler, toplumda genel anlamda özgürlüklerin korunmasına katkıda bulunmaktadır. Tocqueville'in Amerika'daki incelemelerinde dikkatini çeken bir diğer konu, basın özgürlüğüdür. Tocqueville bu özgürlüğün bazı sakıncalarının da olabileceğini, ancak modern toplumlarda özgürlüklerin kısıtlanması veya yasaklanmasının daha büyük sakıncaları beraberinde getireceğini savunur. Basın alanındaki özgürlükler, Amerikan demokrasisinin liberal karakterinin oluşumunda önemli bir faktördür.
3. Örf-adet ve inançlar. Tocqueville'e göre, Amerikan demokrasisinin özgürlükçü olmasının en önemli nedeni kuşkusuz bu üçüncü faktördür. Özgürlükçü bir demokrasinin gelişimi, öncelikle toplumun örf ve adetleriyle, özellikle de dini nasıl algıladığıyla doğrudan ilişkilidir. Tocqueville, Amerikan toplumunun dini düşünce ile özgürlüğü birleştirmeyi başardığını ileri sürer. Amerika'da özgürlüğün gelişmesi, her şeyden önce toplumun din ile özgürlük fikrini uyumlulaştırmasından kaynaklanmaktadır. Fransa'da ise, özgürlük fikri Amerika'daki kadar sağlam değildir çünkü toplum kilise ile demokrasi, din ile özgürlük arasında sıkışmıştır. Fransa'da din ile özgürlük birbiriyle çelişen, çatışan fikirler olarak görülmekte ve insanlar bunlar arasında bir tercih yapmaya zorlanmaktadır. Tocqueville'e göre dinin ayrıca önemli bir toplumsal işlevi vardır. Kendi kendini yönetmek isteyen eşitlikçi toplumlarda, ceza korkusu dışında ahlaki bir disiplinin, öz denetiminde gelişmiş olması gerekmektedir ki, bunu da ancak din sağlayabilir. Tocqueville'e göre toplumların yapısı ile inanç biçimleri arasında doğrudan bir ilişki söz konusudur. Eşit ve benzer insanlardan oluşan toplumlara uygun olan tek tanrı inancıdır. Demokratik toplumlarda tek tanrı inancı kolayca kabul edilebilir. Tek tanrı, her bireye aynı yükümlülükleri yükler, herkes için aynı kuralları vaz eder. Monoteist dinlere göre insanlar herkes için geçerli olan bu kurallara uydukları takdirde, mutluluğa ve kurtuluşa ereceklerine inanırlar. İnsanların birliği düşüncesi, beraberinde yaratıcının da birliği fikrini doğurur. Farklı toplumsal katmanların olduğu, kast, sınıf, toplumlarda ise, her farklı tabaka veya grup için farklı ilahlar söz konusu olacaktır. Bu tür sınıflı toplumlarda, birden fazla tanrının ortaya çıkması, dolayısıyla değişik inançların gelişmesi kaçınılmazdır. 14. 1. 1. Karşılaştırmalı makro sosyoloji. Amerika'da demokrasi, karşılaştırmalı makrososyolojinin en etkili örneklerindendir. Tocqueville bu eserinde Fransız ve Amerikan toplumlarını belirli başlıklar altında mukayese eder. Örneğin eserinin ikinci cildinde şu soruyu ortaya koyar ve tartışır. Neden Amerikalılar, makropolitik konulara Fransızlar kadar meraklı ve ilgili değillerdir, neden siyasetle tutkulu bir şekilde ilgilenmezler? Bu soruya verdiği cevap şu şekilde özetlenebilir. Amerikalılar için esas olan toplumun refah seviyesini artırmak, yaşam koşullarını iyileştirmektir. Bu nedenle ideolojik meselelerden ziyade, somut, pratik kamusal işlerle ilgilenirler. Fransızlar ise, çok genel ve soyut fikirlerin, devrimin vaz ettiği ilkeler, büyük düşünce akımlarının peşine düşerler, bu nedenle de, sonu gelmez ideolojik tartışmalar içine gömülürler. Bir diğer karşılaştırma konusu iki toplumun bilimle olan ilişkisidir.
Tocqueville'e göre Amerikalılar, yine yukarıda belirtilen nedenlerden dolayı, temel teorik bilimlere kıyasla uygulamalı bilimlerle daha fazla ilgilenirler ve bu dallarda daha başarılı olurlar. Bu tespitin genel olarak söz konusu dönem için, 19. yüzyılın ortaları, isabetli olduğu, ancak bugün artık geçerliliğini yitirdiğini belirtmeliyiz. Tocqueville tarih ve edebiyat alanlarında da bir karşılaştırma yapar. Demokraside tarihçilerin tarihi olayları anonim güçler ile açıkladığı ve tarihsel gerekliliğe vurgu yaptığını ifade eder. Oysa aristokrat tarihçilik, tarihte hep büyük adamların rolünü vurgular. Ona göre aristokrasi şiire daha yatkındır çünkü geçmişe kuvvetle bağlıdır ve onu idealize eder. Oysa demokrasi geçmiş hakkında nefrete yakın hisler besler. Aristokrasi, insan düşüncesini doğal olarak geçmişe bakmaya götürür ve onu sabitler. Tersine demokrasi, insanlara eski olan şey konusunda bir tür içgüdüsel bıkkınlık verir. Aristokrasi şiire çok daha olumlu yaklaşır. Çünkü şiirlerde şeyler, genellikle olduklarından daha büyük görünürler, uzaklaştıkça görünmez olurlar ve bu ikili ilişki içinde, şiir idealin resmedilmesine daha fazla imkan verirler. 14. 2. Eski rejim ve devrim. Tocqueville'e göre devrimler, geleneksel toplum ile demokratik toplum arasındaki geçiş sürecinde ortaya çıkan tarihsel fenomenlerdir. Demokratik modern toplumlarda ise, devrimlerin olması son derece istisnai durumlardır. Demokratik toplumlar, genel olarak devrim karşıtıdır çünkü refah seviyesi giderek yükselmekte ve zenginliğin toplum genelinde eşit olarak paylaşımı söz konusu olmaktadır. Bu durumda, kaybedecek şeyi olan kesim geniş bir kitleyi oluşturduğundan devrimin ortaya çıkması da, neredeyse imkansız hale gelmektedir. Tocqueville Eski Rejim ve Devrim adlı eserinde tarihsel bir krizi sosyolojik olarak yorumlamaya çalışır. Eski Rejim ve Devrim, Montesquieu'nun Romalıların Büyüklük ve Çöküş Nedenleri Üzerine Düşünceler adlı eseriyle paralellik arz eder. Her iki eser de, tarihsel olayların sosyolojik olarak açıklanmasını amaçlar. Tocqueville tamamen birincil kaynaklara, yani arşiv belgelerine dayanan bu eserinde Fransa'nın neden özgürlükçü bir toplum olamadığı sorusuna cevap bulmaya çalışır. Tocqueville'e göre 1789 devrimi tarihsel bir kaza veya tesadüf değildir. Devrim, zaten tükenmiş, yozlaşmış, yok olmaya yüz tutmuş Ancient Regime'in, eski rejim kurumlarının yıkılmasından ibarettir. 1789 devrimi, dini bir karakter arz eder, insanı, yurttaşı toplumla bağını kopararak, onu soyut bir varlık olarak algılar. Tıpkı dinler gibi. Dinler de zaman, tarih ve mekan, coğrafya, ülke, mefhumundan soyutlamak suretiyle bir insan idraki geliştirirler.
Devrim, somut Fransız vatandaşının hak ve görevlerinden değil, soyut insanın hak ve görevlerinden bahsetmiş, böylece felsefesini soyut bir insan algısı üzerine bina etmiştir. Tocqueville'e göre devrimler dinsel bir karakteri haizdirler, zira evrensel olma iddiasıyla yola çıkmışlar, zaman ve mekan üstü olduklarını iddia ederek tüm insanlığa refah ve huzur getirmeyi amaçlamışlardır. Fransız devriminin bu dünya ile kurduğu ilişki, dinsel devrimin öte dünya ile kurduğu ilişkiyle tam bir benzerlik arz etmektedir. Devrim, vatandaşı tüm özel toplumların dışında soyut bir biçimde ele almıştır. Din de insanı genellikle ülke ve zamandan bağımsız olarak düşünür. Devrim sadece Fransız vatandaşının özel hukukunun ne olduğunu değil, siyasal alanda genel hak ve ödevlerinin ne olduğunu da tespit etmeye çalışmıştır. Toplum ve yönetim konusunda özel durumlara ve doğallığa daha az önem verdiği için devrim, herkes için anlaşılabilir ve aynı anda yüz yerde taklit edilebilir olmuştur. Tocqueville, sınıflardan bahsediyorum, tarihi yalnızca onlar işgal etmeli, tarihte yalnızca onlar yer almalı, der, ancak Marx'ın aksine, sınıfı tanımlamaz ve tarihsel toplumsal çözümlemede ona merkezi bir yer atfetmez. Fakat, eski rejim, devrim, modern toplum sürecinde dört somut tarihi sınıftan söz eder. Aristokrasi, burjuvazi, köylüler ve işçiler. Bu sınıflar, eski rejim ile modern toplum arasında geçişi ifade ederler. Neden Avrupa'da eski rejimin kurumları çökmüştür? Neden devrim vuku bulmuştur? Eski rejim ve devrimde bu sorulara iki başlık altında cevap verir. 1. İdari merkeziyetçilik. 2. Merkeziyetçiliğe rağmen, Fransız toplumunun parçalara, aristokrasi, burjuvazi vesaire, ayrılmış olması. Bu nedenledir ki, Fransızlar bir araya gelip kendi sorunlarını tartışamazlar, bir tartışma vasatının olabilmesi için, öncelikle siyasal bir vücudun oluşması gereklidir, ancak Fransa geleneksel kodları nedeniyle bundan mahrumdur. Siyasal bir tartışma ve fikir alışverişinin olabilmesi için, gerekli olan şey öncelikle özgürlüktür. Devrim öncesinde, eski rejimde, Fransız toplumu bundan yoksun olduğu için, ortak siyasal bir zemin ortaya çıkamıyordu. 18. yüzyılın sonlarında, asiller ve burjuvazi aynı fikirlere, aynı adetlere, aynı zevklere sahiptiler, aynı kitapları okuyor, aynı dili konuşuyorlardı. Aralarındaki tek fark hak ve imtiyazlar noktasındaydı. Tocqueville'in 18. yüzyılda Fransız devrimi arifesinde toplumun geneline dair yaptığı tahlil, şu temel noktaya odaklanmaktaydı. Söz konusu iki farklı sınıf, aristokrasi ve burjuvazi, bir yandan giderek benzeşiyor, öte yandan giderek farklılaşıyordu. 18. yüzyılın sonunda soylular sınıfının davranışları ile burjuvazinin davranışları arasında hala bir farklılık görülebilirdi. Çünkü hiçbir şey adetlerin sadece yüzeysel tezahürü olan davranışlardan daha yavaş eşitlenemez, değişemez. Fakat, temelde halkın üstünde bulunan tüm insanlar birbirine benziyorlardı. Aynı düşüncelere, aynı alışkanlıklara sahiptiler, zevkleri aynıydı, aynı kitapları okuyor, aynı dili konuşuyorlardı.
Kendi aralarında sadece haklar konusunda farklılaşıyorlardı. Bu duruma, aynı derecede başka herhangi bir yerde rastlanacağından kuşkuluyum. Her ne kadar birbirlerine güçlü çıkarlarla bağlı iseler de, İngiltere'de bile, farklı sınıflar hala anlayış ve gelenekler konusunda farklılaşırlar. Çünkü vatandaşlar arasında gerekli münasebetler ve karşılıklı bağımlılık ilişkileri kurma gücüne sahip siyasal özgürlük, onları her zaman benzer kılmaz. İnsanları kendi aralarında benzer kılan ve kendi yazgılarına ilgisiz duruma getiren tek bir kişinin yönetimidir. 14. 3. Tocqueville üzerine karşılaştırmalı bir değerlendirme. Tocqueville'in genel olarak Montesquieu'nun geleneğini sürdürdüğünü söylemek mümkündür. Özellikle kanunların ruhu ile, Amerika'da demokrasi arasında çok çarpıcı paralellikler dikkat çekmektedir. Benzerlikler, Romalıların büyüklük ve çöküş nedenleri üzerine düşünceler ile, eski rejim ve devrim arasında da söz konusudur. Tıpkı Montesquieu gibi Tocqueville de, rejim türleriyle toplum türlerini kategorize ederek, aralarındaki bağı göstermeye çalışmıştır. Bunu yaparken, sonsuz sayı ve çeşitlilikteki tarihsel veriyi anlaşılır kılmaya çalışmış, belirli verilerden hareket ederek de soyutlamalar, tipler ve kuramlar geliştirmiştir. Comte ve Marx'ın tersine, Tocqueville geniş sentezler yaparak tarihi öngörmeyi amaçlamamıştır. Zira Tocqueville'e göre tarih, gerekli ve kaçınılmaz kanunlara tabi değildir. 14. 4. Biyografik bilgiler. 1805, Alexis de Tocqueville, 29 Temmuz'da Hervé de Tocqueville'in 3. oğlu olarak Verneuil'de dünyaya gelir. Annesi, ensiklopedi döneminin önemli isimlerinden, 16. Louis'nin avukatlarından Malesherbes'in torunudur. Devrim sonrası restorasyon döneminde, Hervé de Tocqueville, aralarında Moselle ve Seine-et-Oise'ın da bulunduğu birçok bölgede valilik yapmıştır. 1810 ila 1825, Alexis de Tocqueville eğitimine babasının da, hocası olan Rahip Lesueur'ün yönetiminde başlar. Metz şehrinde Cizvit Koleji'nde orta öğrenim, Paris'te hukuk tahsili yapar. 1826 ila 1827, kardeşi Edouard ile birlikte İtalya'ya gider, Sicilya'da kalır. 1827, babasının valilik yaptığı Versay'a kraliyet kararı ile, hakim yardımcısı olarak atanır. 1828, İngiliz Mary Motley ile tanışır, nişanlanır. 1831, arkadaşı Gustave de Beaumont ile birlikte, Amerikan ceza sistemini incelemek üzere, Fransız İçişleri Bakanlığı tarafından, Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilir. 1831 ila 1832, Mayıs 1831'den Şubat 1832'ye Amerika Birleşik Devletleri'nde kalırlar. 1833, Birleşik Devletler Ceza Sistemi ve Fransa'da uygulanması, Du Système Pénitentiaire aux États-Unis et de son Application en France, başlıklı çalışmayı yayımlarlar.
1835, Amerika'da Demokrasi, de la Démocratie en Amérique adlı eserinin birinci cildi yayımlanır, kitap büyük bir ilgiyle karşılanır. İngiltere ve İrlanda'ya bir seyahat gerçekleştirir. 1836, Mary Motley ile evlenir. London and Westminster Review'de Fransa'nın 1789 öncesi ve sonrası ile ilgili bir yazı yazar. Fransa'nın 1789 öncesi ve sonrası toplumsal ve siyasal durumu. L'état social et politique de la France avant et depuis 1789. Temmuz-Eylül ayları arasında İsviçre'de kalır. 1839, Tocqueville, şatolarının bulunduğu Volon bölgesinden milletvekili seçilir. Siyasi hayattan çekildiği 1851 yılına kadar, bu bölgeden milletvekili seçilmeye devam eder. 1840, Amerika'da Demokrasinin ikinci cildi yayımlanır. Bu sefer ilgi, ilki kadar büyük değildir. 1841, Fransız Akademisi'ne seçilir. Cezayir'e bir seyahat yapar. 1846, Ekim-Aralık aylarını, ikinci kez gittiği Cezayir'de geçirir. 1847, Cezayir'in sömürgeleştirilmesi konusunda meclise bir rapor sunar. Yerli Müslüman halka karşı, katı bir tutum sergilenmesi gerektiğini savunur. Hükümete, olabildiğince fazla Avrupalı'nın Cezayir'e yerleşiminin teşvik edilmesi tavsiyesinde bulunur. 1849, 2 Haziran'da Dışişleri Bakanı olur, 30 Ekim'de istifa eder. 1850 ila 1851, Tocqueville, anılarını, Souvenirs, yazar. 2 Aralık'ta siyasetten çekilir. 1853, Tours şehri yakınlarına yerleşen Tocqueville, eski rejim, Ancient Regime, toplumu üzerine bilgi sahibi olmak üzere, arşivlerde yoğun bir çalışmaya girişir. 1854, feodal sistemi ve 19. yüzyıldaki kalıntılarını incelemek üzere Almanya'ya gider. 1856, Eski Rejim ve Devrim, L'Ancien Régime et la Révolution, in ilk bölümü yayımlanır. 1857, devrimle ilgili belgeleri incelemek üzere İngiltere'ye gider. 1859, 16 Nisan'da Cannes'da ölür. Bölüm özeti. Bu son derste, Tocqueville'in Amerika'da Demokrasi ve Eski Rejim ve Devrim adlı eserleri, konuları ve sosyolojik yaklaşımları bağlamında değerlendirilmiştir. Amerika'da Demokrasi adlı eserinde Tocqueville, ilk olarak Amerikan toplumunun somut bir tasvirini verir, ardından demokrasiyi bir ideal tip olarak kurgular ve nihayet bu rejimin, farklı tarihsel toplumsal kültürel koşullarda, nasıl farklı şekillerde tezahür ettiğini tartışır. Tocqueville'in sosyolojik yaklaşımının en temel özelliği, karşılaştırmaya önem vermesidir.
Amerika'da demokrasi, karşılaştırma yönteminin makro sosyolojik düzlemde uygulamaya konduğu en yetkin incelemelerden biridir ve günümüzde hala temel bir referans kaynağı olma özelliğini korumaktadır. Tocqueville, Fransız ve Amerikan toplumlarını belli başlıklar altında, vatandaş-devlet ilişkisi, dini inançlar, bilim, edebiyat vesaire, mukayese etmekte ve geçerliliğini kısmen bugün de koruyan, son derece ince tahliller yapmaktadır. Eski rejim ve devrimde ise, Tocqueville, tarihsel bir olayı sosyolojik olarak analiz eder. Fransız devrimine dair bu tarihsel sosyolojik çözümlemesinde, 1789'a dair ileri sürülen kırılma değerlendirmesini eleştirir, süreklilik fikrini ön plana çıkarır.